Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir yemek yapacağız. Köfteli, sebzeli, patatesli güzel bir karışık yemek yapacağız. Köftelerimi hazırladım. Burada e, yarım kilo kıymam var. İçine bir tane soğan doğradım. Galeta unu koydum, yumurta koydum, e, tuz koydum. E, baharatlarını koydum. Karabiber, pul biber, kekik yoğurdum. Bir saat dinlendirdim. Ondan sonra çıkardım. Burada da bezelyem var. Yeşil biberim, havuç, soğan, kırmızı biber. Tencereme yağımı aldım. Altını da yaktım. Şimdi orada biraz önceden köftelerimi kızartacağım. Burada da patatesim var. Doğradım. Burada da biraz sosum var. Güzel bir yemek yapacağız. İnşallah beğenirsiniz. Bol bol abone olursanız, yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Lütfen abone olmadan geçmeyin. Bildirim zillerinizi de açarsanız hemen paylaştığım videolardan e, haberdar olursunuz. Ve canlı yayın yapıyoruz. Ondan da haberdar olursun. Çoğu arkadaşlar diyor biz e, duymadık, görmedik. Canlı yayından gelen arkadaşlar da hoş geldi, sefa geldi. Hepsini çok seviyorum. Şimdi tencereme yağımı almıştım. Köftelerimi de önden böyle biraz kızartacağım. Hafif biraz. Ondan sonra bunları alıp diğer yemeklerime, sebzelerimi içine koyacağım arkadaşlar. Tenceremi de güzel göstereyim. Şu şekil. Altını açayım biraz daha. Bunları önceden bir hafif şey yapacağız arkadaşlar. Soteleyeceğiz. Köftelerimiz güzel. Az bir şey kızaracaklar. Ondan sonra bunları alacağız. İçine sebzelerimizi aynı yağda kavuracağız. Ezanımız da okunuyor. İkindi ezanı. Bakın burada da burada da başka bir yemeğim var. Ee, söylemiştim. Arkadaşlar bilir. Ee, bugün günlerden cuma. Ama ben videoyu ne zaman paylaşırım bilemem. Yani kesin daha sonra paylaşacağım. Çünkü yarın cumartesi nişanımız var. Kardeşimin, kız kardeşimin oğlu nişanlanıyor. Evlerimiz çok yakın. Bana da misafir gelebilir bacılarım. Ee, bu yemeği de çok seviyorlar. Bu da bizim Karadeniz'in karalahana yemeği. Bunu da yaptım. Yani fazla fazla yarına da yemeğim olsun. Bu da böyle. Şimdi köftelerimize dönelim. Şimdi köftelerimi aldım. Ee, soğanlarımı koyacağım içine. Köftelerim biraz dağıldı ama nedenini anlayamadım. Aynı yağ, soğan, kırmızı biber, tatlı biber, havuç, Bir de yeşil biber. Bunları da biraz kavuracağız aynı yağın içinde. Arkadaşlar abone olmadan geçmeyin. Beğenmeden hiç geçmeyin. Bakın köftelerim de böyle oldu. Biraz dağıldılar ama olsun. Yapacak bir şey yok. Lezzetli olsun yeter. Bunlar da bayağı kavruldu. Şimdi buna sos koyacağım. Böyle soslarım benim var. Yapmıştım. Acı biber ve kırmızı kapya biberinden. Ama ben bunun yarısını geçen pizza, pizzaya kullanmıştım. Böyle kalmıştı az bir şey dibinde. Şimdi bunu da bu yemeğe kullanıyorum. Bu soslar çok güzel. Yemeklerde, tepsi yemeklerinde pizzalara harika oluyor. Biraz da salça koyacağım. Mis gibi de koktu. Şimdi salça koyacağım. Şöyle bir tane de salça koyacağım. Güzel kavuralım yine. Şimdi böyle bezelyem var. Dolaba koymuştum yazdan. Patateslerim. Şimdi güzel kavuralım. Arkadaşlar yemeği ne kadar kavurursanız o kadar lezzetli olur. Yemeklerinizi hemen e, malzemeyi koyup üzerine suyu dökmeyin. Biraz kavurun yemeklerinizi. Yemeğimiz güzel kavruldu. Şimdi sıcak suyunu koyacağız. Ama ben <clears throat> baharatlarını da koyuyorum. Pul biberi, karabiber, tuz. Bunları da koyuyoruz. Şöyle bir hafif karıştıralım. Şimdi sıcak suyunu koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir sebzeli köfte olacak. Ama bu şekil yapıp fırına da verebilirsiniz. Tabii ki bu kadar sulu değil. E, sulu köfte kadar da sulu olmayacak. Biraz böyle ana yemek gibi pişme payı da vereceğiz. Çünkü yemeğinize tekrar tekrar su koymayın arkadaşlar. Bu yeterlidir diye düşünüyorum. Şimdi kapağını kapatıp bunu biraz pişireceğiz önden. Ondan sonra köftelerini koyacağız.
Yemeğimize bir bakalım arkadaşlar. Ne oluyor? Çok da güzel kaynıyor. Kıvamı güzel. Şimdi bir beş dakika daha pişsin. Ondan sonra da köfteleri koyacağım içine. Zaten baharatını koyduk. E, katılık derecesi de güzel. Lütfen arkadaşlar abone olmadan geçmeyin. Beğeni yapmadan geçmeyin. Ne kadar çok bol bol, yani istediğiniz kadar yorum yazabilirsiniz. E, yorumu ne kadar çok tutarsanız e, videolarımda o kadar izlenme şansı olur. E, bunu yaparsanız sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Canlı yayınlarıma inan yüz bin, yüz altmış, yüz yetmiş bin, yüz seksen bin izleniyor canlı yayınlar. Videolarıma da bu desteği verirseniz sevinirim. E, videolarımı gelip de canlı yayınları görmeyenler varsa onlar da canlı yayınları izleyebilir. E, destek olmadan geçmeyin arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar köftelerimizi koyacağız. Bakın bunları biraz pişirmiştik. Şimdi buluşturacağız arkadaşlar. Tuzunu da koymuştuk. Baharatını. Şimdi harika güzel bir ana yemek oldu. Bir de pilav yapacağım. İşte yanına da çorba. İşte o kara lahana yemeğim de var. Hoşaf da yaptım. Kayısı hoşafı pişirdim. Biz onu çok severiz. Harika bir menü. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Yemeğimiz pişti. Çok da güzel oldu. Kıvamı, e, katılık derecesi bu kıvamda yeter. Güzel bir ana yemek. E, herkese de şifa olur inşallah yiyenlere. Tavsiye de ederim. Çok güzel, çok lezzetli. Arkadaşlar abone olursanız, beğeni yaparsanız sevinirim. Kanalıma destek olursanız da mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Videomu da burada bitiriyorum. Yemeğim de pişti. Şimdi e, videoyu kapatma zamanı. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. E, kendinize iyi bakın. Yemeğim de bu şekil.